Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on bir Mayıs günü La Liga otuz yedinci hafta mücadelesinde Celta Vigo Real Madrid'i ağırlayacak evinde. Ee, Celta geçen haftaki galibiyetle artık iyice rahatladı. dokuzuncu sıraya kadar tırmandılar ki hani dört beş hafta önceye baktığımızda ligin dibinde, dibinde duruyorlardı aslında. Düşme tehlikesi yaşıyorlardı ama e, son dönemdeki iyi performanslarıyla kendilerini oradan kurtardılar. Geçen haftaki Osasuna galibiyeti de e, bunun son adımı oldu. Artık hani e, kafalarının çok daha rahat olacağı bir iki hafta olacak. E, hani bu tehlikeyi atlattılar. Şimdi Real Madrid'e karşı e, yine çok büyük olasılıkla aslında puan almak için çıkacaklardır. Real Madrid'i zorlamak isteyeceklerdir. Çünkü iyi giden bir dönemin ardında e, iyi bir şeyler yapmak isteyecektir Celta Vigo ama e, Real Madrid hani bir puan kaybı yaşadı Valencia karşısında içeride zaten. Şimdi Valladolid maçından sonra buraya gelip ki Atletico Madrid'de puan kaybettiği için eğer artık Real Madrid şu son üç maçını kazanırsa Valladolid dahil e, şampiyon olan takım onlar olacak. O yüzden e, burada hani zayıf Celta Vigo karşısında her ne kadar moralli de olsa Celta Vigo, Real Madrid'in burada bir hata yapacağını düşünmüyorum ben. O yüzden bu maçta sürprize gitmeye gerek yok. Maç sonu iki diyorum.